Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuklarımız Mimary.com'dan Mimar Sayın Aysun Ergin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Yazılım Proje Hazırlama Departmanı'ndan Sayın Bertan Akarsu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle tabii ki sizi tanımak isterler ve diyoruz ki Sayın Aysun Ergin kimdir?
Aysun Ergin, ben yüksek mimarım. Yaklaşık 12 yıldır sektörde çalışıyorum. Son 1,5 yıldır kendi mimarlık ofisim üzerinden işlerimi devam ettiriyorum. Aynı zamanda Mimary.com ekibiyle internet ortamında dekorasyonla ilgili ne yapabiliriz diye düşünürken böyle bir fikir ortaya çıktı ve bunu geliştirdik. Bir yandan da Mimary.com'da hem yazılarıma hem de mimarlık alanında katkılarıma devam ediyorum.
Evet ve hemen Sayın Bertan Akarsu'ya dönüyoruz. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben IT mezunuyum. Biz girişimci olarak aslında çıktık yola. 2 senedir geliştirdiğimiz bir projeydi. En sonunda artık açtık.
Evet. Evet, çok da başarılı bir şekilde devam ediyorsunuz bu çıkmış olduğunuz yolda. Ve hemen diyoruz ki Mimary.com nedir? Ekibi de biraz anlatır mısınız bize?
Mimary.com aslında altyapısında 12 kişiden oluşan bir ekip. Bunun içinde yazılımcı arkadaşlar, PR'la ilgili arkadaşlar ve sektörde danışmanlık yapan mimar arkadaşlar var. Biz bugün Mimary.com ekibini temsilen iki kişi buradayız. Mimary.com nedir dersek, Mimary.com aslında dekorasyon alanında Türkiye'nin belki de dekorasyon rehberi, internetteki dekorasyon rehberi diyebiliriz. Şimdi internete biraz bakıyoruz, dekorasyonla ilgili aramalar yapıyoruz. Pek çok farklı sitede pek çok farklı bilgi var, evet. Fakat sadece dekorasyona yönelik, sadece dekorasyonu baz alarak bilgi paylaşımı yapan, danışmanlık veren bir sitenin eksikliğini fark ettik ve buradan çıktı bu fikir. Mimary.com'la biz çalışmamıza başladık. Bundan sonra inşallah büyüyerek devam edeceğiz.
Evet, peki çalışmaya başladınız. Çalışmaya ilk dönüşler nasıl?
Şu an dönüşler çok iyi. Özellikle sektördeki profesyonellerden çok iyi, çok olumlu dönüşler alıyoruz. Çünkü aslında günümüzde aslında kimsenin işte mağaza mağaza gezmeye fırsatı olamayabiliyor. Her şey internet ortamına döküldü. Dolayısıyla hizmet almak isteyen, evini ya da ofisini dekore ettirmek isteyen müşteriyle bu işi profesyonel olarak yapan mimarlık ofisleri ve bazı markaları, mobilya markaları olabilir, dekorasyon markaları olabilir. Bunları tek bir çatı altında aslında biz topluyoruz ve bir nevi iki tarafın da işini kolaylaştırıyoruz. Böyle bir platform yaratmaya çalıştık.
Evet, aynı zamanda insanların bir mimar ile çalışmasının da önemini de burada arz ettiriyorsunuz değil mi bu site hayata geçtiğinden beri?
Evet, yani tabii ki bir işi yaparken işi bilen ve o işte deneyim sahibi biriyle çalışmak uzun vadede her zaman kazançtır. Çünkü kısa vadede hani ben bu işi belki daha ucuza da kendim yapabilirim mantığı evet var insanlarda ama yavaş yavaş değişmeye başladı. Bir danışman, mimari bir danışman ve bunu üstlenen, organize eden, uygulayan bir danışmanla çalışmak uzun vadede her zaman hem çok daha temiz iş çıkartır hem çok daha masrafları aslında azaltır baktığınızda.
Evet, gerçekten de öyle. Son derece amacına uygun bir şekilde hareket ediyor öyleyse sitemiz. Peki siteye giriş ücretli mi?
Siteye giriş ücretsiz. Site asla bir aracılık hizmeti veren ve bundan bir karşılık alan bir site değil. Tamamen ücretsiz, hem kullanıcı, evini ya da ofisini dekore ettirmek isteyen insanlar hem de burada yer alan profesyoneller siteye girerken herhangi bir ücret ödemiyorlar. Bu bağlantıları yaparken bir ücret ödemiyorlar. Tamamen ücretsiz bir dekorasyon rehberiyiz aslında.
Evet. Peki nereden para kazanıyorsunuz? <laughs> Evet.
Şu anlık reklam üstünde bir gelir modelimiz var ama tabii ki her şeyin ücretsiz olması şu an için güzel bir olay bizim için. Ama bu tabii ileri vadede premium özellikler katarak gelir modelimizi değiştireceğiz.
Evet, yani bir takım özellikler daha katılarak tabii ki ticari faaliyetlerimizi de sağlamış olacağız.
Hı hı.
Ama şu an için bizim için en önemli şey kariyer ve kalite ve ön planda olmak diyorsunuz.
Tabii ki.
Doğru mu anladım?
Tabii ki.
Evet.
Yani gereksiz yere sağda solda reklam çıkartarak da yapılan işin önüne hiçbir şeyin geçmemesini sağlıyoruz.
Evet, bunu da evet, çok da başarılı bir düşünce, çok cool bir düşünce ve gerçekten de yerli yerine oturmuş bir proje olmuş bu. Hakikaten de öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, peki hangi amaçla kullanılıyor?
Şimdi siteyi aslında ana olarak 3 başlık altında toplayabiliriz. İlk başta biz mimarları, mimarlık ofisi olan mimarları, iç mimarları, peyzaj mimarlarını dahil ediyoruz. Ne yapabilirler? Bir mimarlık ofisi olan birisi burada kendi portföyünü sergileyebilir. Yaptığı projelere ait görselleri, teknik bilgileri buraya yazarak aslında kendi kataloğunu oluşturabilir. Dolayısıyla müşteriyle çok daha hızlı ve çok daha etkili bir şekilde bir araya gelebilir. Sektördeki markalar için konuşacak olursak onlar da sektörde yer alan mobilya markaları, aydınlatma markaları, aksesuar markaları burada kendi kreasyonlarını sergileyebilirler. Ürünler hakkında teknik bilgi verebilirler. Aslında bir nevi yine katalog sergilemiş olurlar ve son kullanıcıyla çok daha hızlı bir şekilde buluşabilirler.
Hı hı.
Son olarak da bu hizmeti almak isteyen kişiler, evini dekore ettirmek isteyen kişiler, ofisini dekore ettirmek isteyen kişiler buradan hem fikir alabilirler hem blog yazılarımızı okuyabilirler. Burada yayınlanan şu an 3000'in üzerinde görselimiz var. Onlardan faydalanıp fikir alabilirler. Dilerlerse bir mimarla ya da bu işi profesyonel yapan biriyle irtibata geçebilirler. Ya da dilerlerse bir fotoğraf ekleyip bununla ilgili gerek profesyonellerden gerek kullanıcılardan yorum alabilirler, yol göstermesini isteyebilirler.
Fotoğrafları kim ekleyebilir peki? Kimler ekleyebilir?
Şu anda profesyonel olarak çalışan mimarlık ofisleri, iç mimarlık ofisleri, peyzaj mimarlar, sektördeki markalar fotoğraf ekleyip kendi ürünlerini, yaptıkları projeleri burada sergileyebiliyorlar.
Kaç kategori var site içerisinde?
Şu anda site içinde yaklaşık 25 kategori var başlıklar altında.
25 kategori, evet.
Ama tabii bunlar hani ana başlıkların kendi altında dağılmasıyla oluşanlar. Ama en ana başlıklar mimar, iç mimar ve peyzaj mimarlarımız. Akabinde dekorasyonla ilgili markalar ve akabinde kullanıcılarımız. Bizim 3 ana başlığımız bu.
Evet. Peki sitemiz kendi alanında ya da dekorasyon alanında bizlere nasıl bir kolaylık sağlıyor?
Mesela evinizi dekore etmek istiyorsunuz ama bulunduğunuz alanda nasıl daha verimli, daha kullanışlı bir tasarım yapabilirsiniz? Ne tarz ürünler kullanabilirsiniz? Daha ferah bir ortam yaratmak için hangi renkleri tercih etmelisiniz? Bunları gerek bizim görsellerimizden, gerek mimarlarımızın yazdığı köşe yazılarından fikir edinebilirler. Eğer işi bir adım ileriye götürüp danışmanlık almak istiyorlarsa buradaki mimarlarla iletişime geçip birebir danışmanlık alabilirler.
Evet. Aslında gerçekten de çok renkli, çok farklı birçok alanda, kategoride hizmet veren bir katalog gibi sitemiz, yanlış anlamadıysam.
Evet, evet.
Değil mi? Peki bunun yazılım ve proje hazırlama konusunda siz uzman olduğunuz için size dönüp soruyorum. Zor bir çalışma mıydı bunu hazırlamak?
Tabii ki çünkü çok kapsamlı bir site yarattık.
Hı hı.
O yüzden çok zamanımızı aldı. Altyapısal olarak da inanılmaz bir çaba harcadık. Ama sonunda istediğimiz noktaya yaklaşıyoruz ve bu da bizi çok mutlu ediyor. Daha da tabii çıkartacağımız bir sürü özelliğimiz var. Bunlar da zamanla hepsi yayına girecek.
Evet. Peki, işin içerisinde çok ciddi bir yazılım var, çok ciddi bir program var ve dediğiniz gibi bunun için çok uğraştınız. Belki geceler boyu, işte gündüzler boyu sürekli uğraştınız. Ve şimdi sitemizde yavaş yavaş artık kendi alanlarında, kendi kategorilerinde birçok üye mi diyelim, ne diyelim?
Kullanıcılarımız, üyelerimiz, evet. Hı hı.
Kullanıcılar, evet. Herhangi bir ödeme olmadığı için üye demeyelim, kullanıcılar diyelim öyleyse.
Evet.
Kullanıcılarımız zaman içerisinde ya da şimdiden bir takım taleplerde bulunacaklar. İşte fotoğraf yükleyecekler, silecekler ya da şu alan bana ait olsun diyecekler. Ne tür hizmetler sunacaksınız bunun içinde?
Şimdi biz Bu konuda profesyonellerimiz aslında ortak çalışıyoruz. Herhangi bir istekleri olduğu zaman bu hemen değerlendirmeye alınıp en kısa sürede sitemizde bunu canlıya çıkartmaya çalışıyoruz. Zaten aslında gelen tepkilerin de insanların beğenmesinin esas sebebi de bu. Çünkü biz aslında profesyonellerin isteklerine göre siteyi yönetiyoruz.
Evet. İsteklere göre bir yönetim modeline sahibiz sitemiz içerisinde.
Hı hı.
İstekler gelsin diyorsunuz, doğru mu?
Tabii, lütfen.
Çünkü elimizde her türlü imkan var. Site içerisinde profesyonellerin arzu etmiş olduğu profesyonelce her türlü çalışmaya, şablona biz uyum sağlayacak yazılımları, projeleri gerçekleştirebiliriz diyorsunuz. Doğru mu?
Tabii, zaten çıkmadan önce de sürekli beraber fikir alışverişinde bulunup en güzel nasıl yapabiliriz gibi bir çalışma yaptık biz zaten. Hani site şu an şu aşamaya gelmesinde onların da emeği çok fazla aslında.
Evet, tamamen bir dayanışma olmuş değil mi? Dayanışma örneği olmuş.
Evet.
Hem fikir bazında hem de uygulama bazında. Gerçekten bu da bizler için bulunmaz bir nimet diye düşünüyorum. Düşünsenize, yani tabii sizin düşünmüşsünüz, hazırlamışsınız zaten. Bizlerin düşünmesi lazım. Evimizde herhangi bir yeri değiştirmek istiyoruz. Gerek bu mimari açıdan olsun, gerekse dekoratif açıdan olsun. Hemen giriyoruz siteye, bakıyoruz.
Hı hı.
İşte şurada kullanılmayan atıl bir alan var. Orada ne yapabiliriz, ne kullanabiliriz, hangi renkle biraz daha büyütebiliriz ya da işte bu yılın hangi rengi, hangi desenleri moda ya da yerine ne kapladım. Bunlar oluyor değil mi sitede?
Evet, aynen.
Tabii. Hı hı.
Ay ne kadar güzel.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet.
Hemen akşam inceliyorum siteyi. Çünkü benim de evimde çok atıl alanlar var kullanılmayan ve hakikaten bir mimari desteğe ve dekorasyon desteğine ihtiyaç var. Site hakikaten hepimizin çok işine yarayacak diye düşünüyorum. Peki kendim başaramadım ve sizi aradım.
Hı hı.
Destek oluyor musunuz?
Aslında bizi değil ama sitemizde bulunan profesyonellerimizden belki sizin tarzını beğendiğiniz, belki daha önce tavsiyesini duyup sitemizde de rastladığınız bir mimarla iletişime geçiyorsunuz. Ve akabinde hani sizin almak istediğiniz hizmeti anlatıyorsunuz. Belki karşılıklı bir araya geliyorsunuz, yerinde keşif yapıyorsunuz ve sonrasında hani projelendirme aşaması başlıyor. O tabii tamamen sizin hangi konuda danışmanlık almak istediğinizle alakalı. Ev dekorasyonu olabilir, atıl bir alanınızı kullanmamak için alternatif fikir alışverişi olabilir. Buna göre istediğiniz bir profesyonelle iletişime geçip hizmet alabiliyorsunuz.
Evet, gerçekten de gelmiş olduğumuz nokta muhteşem bir nokta ama hem izleyicilerimizi hem de beni düşündüren bir nokta. Neden?
Evimizi ya da iş yerimizi, ofisimizi profesyonelce dekore etmek acaba bize çok yüksek maliyetlere sebebiyet verebilir mi? Profesyonellerle çalıştığımız takdirde yüksek maliyetler çıkar mı karşımıza? Öyle değil mi? Birdenbire bunu merak ediyoruz.
Aslında şimdi ilk başta bir mimara evimi yaptırdım demek, vay çok para harcamış, kim bilir ne kadara mal oldu gibi bir imaj yaratıyor karşı tarafta ama aslında zaman konusunda kıyasladığınız zaman ve çıkabilecek herhangi bir sorunla belki siz işinizi gücünüzü bırakacaksınız ve o ustaların başında duracaksınız. Aslında altyapısını bilmediğiniz bir şeyi doğru yaptırmak için uğraşacaksınız ve bu bir risk. Yani atıyorum bir su tesisatı sizin de denetiminizdeyken ve yanlış değiştiyse tüm evin dekorasyonu bittikten sonra size tekrar bir masraf ve iş çıkması demek.
Çok ciddi bir masraf.
Dolayısıyla biz bu konuda diyoruz ki yani olabildiğince bu işi bilen ve bu işte deneyim sahibi, güzel projeler yapmış mimarlarla çalışırsanız hem siz zaman kazanırsınız, hem işiniz en kısa zamanda planlanan zaman dahilinde sorunsuzca biter. Hem de sonuçta ortaya gerçekten profesyonel bir iş çıkar. O yüzden aslında zaman olarak kıyasladığınızda hani bir mimarla çalışmak çok da uçuk rakamlara mal olmuyor.
Evet. Böylece bu konuda da az önce o değinmiş olduğumuz noktada da içimiz rahatlamış oldu. Gerçekten de söylemiş olduklarınız hepimizi rahatlattı. Doğru. Sonuç itibariyle işi bilenle yapmak bir kez sadece bizim para harcamamıza sebebiyet verir.
Evet.
Böylece çok daha ucuza gelmiş olur. Peki hedef ve planlar arasında daha neler var? Bana kalırsa sizde durdurak yok gibi. Yok gibi.
Evet, aslında çok güzel projelerimiz var ama bunları yavaş yavaş hayata geçiriyoruz. Şimdi önümüzdeki ilk hedef bu yaz sezonunu da mimary.com evet hizmete girdi ve mobili de açıldı artık. Ama kış sezonuna doğru artık sektördeki fuarları da takip edip o fuarların içinde de yer almayı planlıyoruz. Bunun yanı sıra bir basın lansmanı gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz önümüzdeki günlerde. O yüzden Mimary.com'un adını çok daha fazla hem medyada hem sosyal medyada duyacaksınız zaten. Ve tabii biz yazılarımıza, fotoğraflarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesi bekliyoruz sitemize.
Evet, herkes de bana kalırsa sitenizi ziyaret edecektir ama sosyal medyanın ve paylaşımların bu kadar güçlü olduğu bir dönemde maalesef bilgi kirliliği de var. İşte bu bilgi kirliliğinin olduğu alanlarda Mimary.com'un sizce yeri nedir, nerede?
Şimdi sosyal medya kullanımının çok artmasıyla birlikte aslında Görsellerde de, bilgilerde de biraz evet kirlilik var. Çünkü çok doğru tabana dayanmayan bazı bilgiler olabiliyor. Görsel fotoğraflarda bazen işte çözünürlükler çok iyi olmayabiliyor, çok net anlaşılmayabiliyor. Nereden alındığı belli olmayan fotoğraflar çok dolaşabiliyor ama biz bunu aşmak için çaba gösterdik ve istedik ki sitemizde yer alan her mimarımız kendi yaptığı projeyi, kendi portföyündeki projenin profesyonel çekilmiş fotoğraflarını eklesin sitemize. Dolayısıyla hem çözünürlüklerimiz çok yüksek, hem gerçekten hayata geçirilmiş bir projenin fotoğrafları var. Dolayısıyla hani bu bizim en iddialı olduğumuz yer. Buradan fark atacağımızı düşünüyorum. <laughs>
Biz de inanıyoruz buna ve vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
programımıza diyoruz.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, gerçekten de işkolik bir ekiple bir aradaydık. Mimary.com'dan Mimar Sayın Aysun Ergin ve yazılım proje hazırlama danışmanımız Sayın Bertan Akarsu bizimle birlikteydi. Hoşça kalın.